Zehirli Jelibon oyununu oynuyoruz.
Zehirli jelibon oyununu oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, merhaba bu arada. Şimdi zehirli jelibon oyunu oynayacağız kardeşimle. O zaman başlayalım. Ben gözümü kapatıyorum. Ve bakalım Yahya neyi seçecek. Kapattım.
Seçtim.
Seçtin mi?
Seçtim.
Yalamak yok bu arada. Yahya sen kapa.
Yalama.
<laughs> Yahya'nın kulak. <laughs> Seçiyorum. Neyi seçsem? Seçtim.
Yalamadın değil mi bak?
Hayır, yalamadım.
Bak şöyle ses geldi. <laughs> Neyse hadi.
Yok, yalamadım. Şuradaki.
Hayır.
Tamam. O jelibon değil. Ay pardon, o zehirli değil. Hmm. Neyse. Şuradaki yumurta yiyorum.
Ye. Zehirli değil.
Ah.
Bu niye yapışık? Ben bunu değil, bunu yiyeceğim.
Zehirli de zehirli değil. <laughs> Konuşamadım. Buradaki yeşil.
Zehirli değil.
Değil. <laughs> Bu ne lan? Hmm, yok bu. Buradaki sarı yum buradaki yumurtayı alıyorum.
Zehirli. Şaka şaka <laughs> değil.
<laughs>
Yüzük.
Değil. Ne oluyor?
Bir dakika şöyle yaklaştıran birbirlerine.
Ben de yüzüğü alıyorum.
Zehirli değil. Şunu alayım.
Yahya şuradakini seçti arkadaşlar. O zaman maalesef videoyu durdurmak zorunda kaldık. Annemiz geldi çünkü. O zehirli değil.
Sen de. <laughs> Ben direkt alıyordum.
Hmm.
Ye. Değil.
Oh, korktum. Eh, ne yapıyorsun?
Yok.
Zehirli değil. Ben bunu alacağım. Alsam mı diye bakıyorum. Ağzıma kattım.
Zehirli değil. Ayıcık.
Hmm, tamam. Zehirli değil.
Oha.
Bunu mu seçsek? Bunu mu seçsek? Bunu mu seçsek?
Tek yeşil kaldı. Yeşil diyesim var. Hiç yeşil kalmadı. Sadece bu kaldı.
Bilmiyorum.
Yemem lazım.
Bilmem. Aldığına göre yemen lazım.
Aldım.
Zehirli değildi.
Zehirli değil. <laughs> Yok.
Heh.
Hmm. Bunu aldım arkadaşlar.
Zehirli değil.
Ay çok korktum ya. Zehirli değil. Evet. Az kaldı. Tek jelibon bu kaldı galiba. Yo.
Ayı. Tek ayı sarı o kaldı.
Tek o zaman bunu yiyorum. Hadi arkadaşlar dua edin. Yazın.
Zehirli. Şaka.
Ay çok korktum. Değilmiş.
Tek ayıcık.
Ve maalesef zehirli değil. <laughs> Şaşırtalım biraz. Hep yüzük bu kaldı ya. Bir de bu kaldı. Ama sen bence hepsin bence bunu şey yapmışsındır diye düşünüyoruz ve ben buradaki yüzüğü
Ye. Ye.
dedim.
Zehirli değil. Hadi hadi.
Zehirli değil.
Ya hayır.
<laughs> Zehirli değil.
<laughs>
<laughs> Sizce hangisi bizim zehirli arkadaşlar? Siz bilin ya. Biliyorsunuz zaten benim hangisi zehirli olduğumu.
Benim de ya.
Bir şey diyeceğim.
Heh.
Bu çok yalnız kalmış. <laughs> Bu da yalnız kalmış. Ama ben bu yalnız kalanı istiyorum.
Ye.
Yesem mi? Bunu mu alsam?
Ne?
Altımı kattım.
Katı mı? Değil değil.
Ve ortadakini seçti ve zehirli maalesef değil. Ya arkadaşlar üç tane kaldı. Belki biri Yahya'nın, biri Yahya'nın, biri benim, biri de farklı veya ya da biri benim, biri de
İkimiz de aynı şeyi seçmiş de olabiliriz.
yani. Bu da çok yalnız kalmış. Ben bunu demek istiyorum ama hep ben bunu en sona saklayacağım. Yemezsem tabii.
Daha geçtim. Arkadaşlar Yahya gülüyor ikisinde de. Nerede? Arkadaşlar Yahya ikisinde de güldüğü için. Tamam, ben bunu alıyorum.
Zehirli değil. Ya net zehirli.
Değil.
Ne?
Bu mu?
Evet, benimki de öyle.
Evet, bu da benimkiydi. Arkadaşlar ikimiz de Yahya'yla aynı şeyi... Evet arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Like atın, abone olmayı çok ama çok seviyorum. Öptüm. Hoşçakalın.